Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün gece akşam rutinimi yapacağız beraber. Denemiş olduğum ürünlerden bahsediyorum diye faydalı olduğunu düşünüyorum. En azından ürün yorumlarında görmüş oluyorsunuz. Hem de performanslarını görmüş oluyorsunuz en azından hani temizleyicilerin vesaire. Özellikle şu konuda da hani çok fazla soru almaya başladım. Ee, işte rutini nasıl oluşturacağımı bilmiyorum. İşte retinol haftada kaç gün kullanmalıyım vesaire diye. Aslında bir rutin nasıl oluşturulur diye bir video çekmiştim fakat onun bir güncel versiyonunu çekmeyi düşünüyorum. Hatta e, hedefimde şöyle bir şey var. Benim çok eski cilt bakım videolarım <laughs> var. Ve oradaki e, bilgileri güncelleyerek yenilerini çekmeyi düşünüyorum. Mesela yeni bir leke e, videosu yapmayı planlıyorum içerikler üzerine. Yine aynı şekilde rutin nasıl oluşturulur üzerine bir başka video daha yapmayı planlıyorum. Çünkü o videoda retinoidler yok mesela. Dolayısıyla yine kafanız karışabilir. O yüzden böyle biraz eskidiğini düşündüğüm videoların daha güncel versiyonlarını çekmeye çalışacağım. Bilgiler de güncellendiği için. Bunca sene içerisinde ben de daha fazla şey öğrendim. Hem de daha fazla şey deneyimleme şansım oldu. Farklı farklı rutinler deneyimleme şansım oldu. Şu anda nasıl bir rutin yapıyorum? Ondan kısaca bahsedeyim. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. İşte bariyer rutini göstermiştim mesela. Mesela retinal rutini göstermişim. C vitamini sabah rutini göstermişim vesaire. Fakat bunları ne sıklıkla uyguladığım konusunda hala çok kafa karışıklığı var. Ekrana yazmaya çalışacağım ben. Hani e, normalde bu şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Mesela haftada üç veya dört kez retinal kullanıyorum geceleri. Haftada bir veya iki kez de asit rutinim oluyor. Ama bu çok değişkenlik gösteriyor. Mesela cildim çok hassassa asit rutini uygulamayabiliyorum o hafta içinde. Retinali de mesela haftada bir veya iki uyguladığım oluyor. Biraz cildimi dinleyerek gitmeye çalışıyorum açıkçası. Skin cycling dediğimiz yöntem de çok moda oldu mesela. Bir gün retinal, bir gün bariyer, bir gün asit rutini yapmak ve bunu sürekli hani kendini tekrar eden bir şekilde yapmak. Fakat bu herkese uyacak bir şey değil. Çünkü bazı ciltler var. Belki haftada bir iki kez retinal veya retinoid ürünü kullanmanız yeterli olacak sizin için. Dolayısıyla bu herkese uyarlanabilir bir şey değil. Rutin oluşturmak zaten kişisel bir şey tamamen. Ben her gün aynı rutini yapmıyorum. Kullandığım ürünler de işte bittikçe değişiyor. Yerine yenisini koyuyorum. Çift aşamalı temizlik yapıyorum her akşam. Ee, bu yıllardır değişmeyen bir şey. Bana çok iyi gelen bir şey. Size iyi gelmeyebilir. Çift aşamalı temizliği herkes sevmeyebiliyor. Özellikle makyaj yapıyorsanız, yoğun güneş kremi kullanıyorsanız benim gibi çift aşamalı temizlikle ancak tam anlamıyla temizlenebildiğini düşünüyorum ben cidden. Misellar sular biraz yetersiz kalıyor benim gözümde. Yani bu kendi fikrim. Çünkü misellar suyla arkasından da işte su bazlı temizleyiciyle temizlediğim zaman ben mutlaka sivilce çıkartıyorum. İyi temizlenmiyor cildim çünkü. Ama yağ bazlı temizleyicilerle öyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Bir de siyah nokta problemini de çözmeye yardımcı oluyor bence yağ bazlı temizleyiciler. Onu da eklemek istiyorum. Yani yağ bazlı temizleyici kullanmaya başladıktan sonra gözeneklerim daha temiz oldu. Onu da eklemek isterim. Konuyla alakalı sorularınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Ben elimden geldiğince dönmeye çalışırım. Şimdi önce yağ bazlı temizleyiciyle başlayacağım. Hanskin ülkemize yeni gelen bir marka. İçerik listesini de ekrana koyuyor olacağım. Sokaglam sitesinde ödüllü ürünlerden bir tanesi. O yüzden dikkatimi çekmişti benim. Özellikle P H A olanını denemek istedim. Çünkü bu hassas ciltler için tasarlanmış bir temizleme yağı. Ama içerisinde P H A denen bu nazik kimyasal asitlerden var. Fakat tabii az miktarda var ve bunu cildinizde sadece bir dakika tuttuğunuz için maksimum çok yoğun bir soyucu özelliği yok. Onu söylemek isterim. Mesela asitlere yeni başlayacaksanız yine uygun bir ürün olabilir bu. Ben bu akşam bu arada herhangi bir asit ve retinal falan uygulamayacağım. Bariyer rutini gibi düşünebilirsiniz yani bu akşamı. Esansiyel yağlar da var bu arada. Fakat yani böyle çok aşırı yoğun bir kokusu yok. Böyle turunçgil kokusu geliyor sadece. Hani ben biraz korkmuştum çok fazla esansiyel yağ mı var acaba cildim kaldırmaz mı diye ama herhangi bir sıkıntı, herhangi bir iritasyon yaratmadı bence. Ki ben hassas ciltliyim. Çok yoğun parfümlü ürünleri genelde sevmiyorum ama rahatsız eden bir koku yok açıkçası. Hatta böyle keyif veriyor kullanması o turunçgil <laughs> kokusundan dolayı. üç pompa kadar yeterli oluyor. Şöyle cildime masaj yapmaya başlayacağım. Cildimde bu arada fondöten var, e, yoğun güneş kremi var. İyice masaj yapıyorum. Bir dakika boyunca masaj yapmanız öneriliyor. Şu anda sadece maskara var ama onu da çözüyor rahatlıkla. Kuru bir şekilde uyguladım gördüğünüz gibi. Yağ bazlı temizleyicileri kesinlikle kuru cilde uygulamanız lazım ıslatmadan. Sonra ellerinizi biraz ıslatıp hafifçe köpürtmeye başlayabilirsiniz. Ondan sonra en son temizleyebilirsiniz. Yüzümü yıkayıp geliyorum hemen. Böyle ciltte bir kalıntı bırakmıyor. Onu çok sevdim. Ve çok güzel emulsifiye olan bir ürün. Çok başarılı buldum ben bu ürünü. Zaten ne kadar sevdiğimi de anlamışsınızdır. <laughs> Çok severek kullandığım bir ürün oldu. Bir de çok bereketli üç yüz mililitre bir ürün. O yüzden oldukça da uzun süre gidecektir yani. Ve hani böyle sıvı formda ürünler tercih edenler olduğunu biliyorum. Ee, onlar için de iyi olacaktır. Bu arada ben bununla seyahat de ettim. Herhangi bir sızma falan da yapmadı. Paketlemesi oldukça iyi yapılmış yani. Ee, zaten ödüllü bir ürün yani bu kadar sevilmesini de anlamalıydım. Şimdi su bazlı temizleyiciye gelelim. Bubble Pop Cleanser ürünü. üç dört pompa kadar kullanılması öneriliyor. Bunun da çok basit bir içerik listesi var. Aradığım kıstaslara uyan bir ürün. Hani cildi kurutmadan çok nazik bir şekilde temizlemeye yardımcı oluyor. üç pompa kullanıyorum ben. dört pompaya gerek yok bence. Çok güzel bir su bazlı temizleyici bu da. Bunun içerisinde parfüm ve esansiyel yağ yok bu arada. Diğerinde vardı. Ve içerisinde sakinleştirici içerikler de var. Madecassoside gibi bu santalya bitkisinden elde edilen aktif içeriklerden bir tanesi. Bir de hyaluronik asit içeriyor. İçerisinde beş farklı moleküler boyutta hyaluronik asit de var. Dolayısıyla evet, cildi kurutmayan bir ürün gerçekten. Çok başarılı bir ürün olmuş. Köpüğü bir ekstra yumuşak yani. Gerçekten güzel yapmışlar ürünü. Bunu da yıkayıp geliyorum hemen. Fazla suyu alacağım sadece. Çok hafif ıslak bırakacağım cildimi. Çünkü bir hyaluronik asitli, e, essence uygulayacağız. Şimdi hyaluronik asit essence ürününe geçebiliriz.
Parfüm esansiyel yağ yok bu arada. Bu Hyaluron serisi zaten markanın en ünlü serilerinden bir tanesi. Zaten en çok satan serilerinden bir tanesi. Bolca hümektan bulunuyor aslında. Hyaluronik asit farklı moleküler boyutlarda. Hyaluronik asitin yanı sıra başka hümektanlar da var. Alg özü, çeşitli bitki özleri de var. Böyle özellikle sakinleştirici ve nemlendirici odaklı bir ürün bu. Essence ne amaçla kullanabilirsiniz? Özellikle cildiniz böyle kuruya dönükse bunlar böyle nemlendirmenin ilk adımı olarak düşünülüyor. Yani serumdan önce uyguluyorsunuz. Nem amaçlı kullanılan bir ürün. Daha ince yapılı olduğu için daha derin katmanlara inebiliyor. Ve cildinizi suya doyurma amacı var. Yani şu şekilde bir benzetme gibi düşünebilirsiniz. Sünger mesela, süngerin üzerine nemlendirici sürerseniz çekmez değil mi? Çünkü kalın yapılıdır. Süngeri önce ıslatırsanız ondan sonra <laughs> nemlendirici sürerseniz daha iyi bir şekilde emer. Tabii ki cildimiz sünger değil. Tabii ki. Bu benzetmeyi yapmak da çok doğru değil ama mantık olarak böyle düşünebilirsiniz yani. Benim cildim bu aralar bayağı kuruya dönük olduğu için havadan kaynaklı işte retinal daha yüksek oranlı retinale geçtiğim için de cildim daha çok kuruyor. Daha böyle kuruya dönük bir karma ciltliyim şu anda. Sadece nemlendirici sürüp de geçtiğim oluyor. Fakat aradaki farkı çok net bir şekilde anlayabiliyorum, onu söyleyeyim. Yani bu şekilde cildim daha böyle neme doygun gözüküyor. Sadece nemlendiriciyle bitirirsem yeterli olmayabiliyor. O yüzden cildinizi gözlemleyerek gitmenizde fayda var. Yani buna, yani bu adıma ihtiyacınız var mı? Siz bileceksiniz tabii ki. Ben bu arada yani bunu her seferinde söylüyorum. Kamera karşısında çok göstermesem de ben bütün ürünleri boyun ve dekolte bölgesine de uyguluyorum arkadaşlar. Hani bu ürünleri nasıl o kadar çabuk bitiriyorsun sorusunun cevabı bu. Çünkü bunlar dekolte bölgesine de uygulanıyor. Yani bayağı büyük bir alana uyguluyorum aslında. O yüzden ürünler biraz çabuk bitiyor. Çünkü şey diyen var. Sizinle aynı zamanda başladım kullanmaya ama siz bitirmişsiniz bile, nasıl oluyor falan. İşte böyle oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi hemen emildi bile. Yani şu anda cildimin üstünde hiçbir katman yok. Yani bu aslında bütün cilt tiplerine uygun olur. Kuru, karma, yağlı. E, yağlı ciltler de sevecektir bence. Çünkü hani cildin üstünde katman bırakmıyor ama cildi böyle doyurduğu için hani bunun üzerine bir tane nemlendirici sürersiniz. Jel nemlendirici ve rutininiz tamam olabilir. Ben şimdi amaca yönelik serumlar uygulayacağım. Önce şu serumla başlıyorum. doktor Ceuracle markasının Vita K Lipozom Ampulü. Şimdi bu oil ampul diye geçiyor farkındaysanız. Fakat içerisindeki yağ miktarı oldukça az. Yani bu böyle daha çok su bazlı bir ürün ve çok ince yapılı bir ürün. O yüzden önce bunu uygulayacağım. Çünkü e, bir tane daha serum uygulayacağım sonra. O peptit serumu. Peptit serumunun yapısı bundan daha yoğun. O yüzden hani bu yağ içermesine rağmen önce bunu uygulayacağım. Çünkü çok hızlı bir şekilde emiliyor bu da. Bunu böyle karıştırmanız gerekiyor kullanmadan önce. Bunu ne amaçla kullandığımı söyleyeyim. Bunun içerisinde K vitamini var ve bir sürü farklı bitki özü içeriyor yani. Böyle lahana, brokoli, kereviz, salatalık, maydanoz, at kestanesi gibi özler var içerisinde.
Ve de e, K vitamini bulunuyor. Şimdi K vitamini ne işe yarıyor? Kılcal damar görüntüsünü hafifletmeye yarıyor arkadaşlar. Tamamen geçirmiyor tabii ki, böyle bir şey mümkün değil. Yani kılcal damar görüntüsü tamamen geçmez. Lazer tedavisi falan yaptırmanız lazım. Lazer tedavisi yaptırsanız da kesin garanti değil bu arada. Tekrar geri geliyorlar. O yüzden böyle bir şey kullanmak istiyordum ne zamandır. Bu ürün ilgimi çektiği için alıp denemek istedim. Gerçekten de güzel bir ürün bu arada. Şöyle yüzüme değdirmeden üç damla bu tarafa. Yarım pipet kullandım. Çok uzun süre gidecek bir ürün çünkü elli mililitre arkadaşlar. Bayağı bereketli bir serum. Ve su gibi olduğu için de çok az bir miktar kullanıyorsunuz. Ve özellikle şu damar görüntüsünün belirgin olduğu yerlere kullanıyorum. Bunu bu arada ne için öneriyorlar biliyor musunuz? Lazer tedavisi olan kişiler için. Özellikle hassasiyet gidermek isteyen kişiler için de öneriyorlar. Kılcal damar karşıtı bakım yapıyor. Hani biliyorsunuz benim en büyük problemlerimden bir tanesi. Buradaki damar görüntüsü tamamen genetik bu arada. Annemde de var. Ee, annemde hala var yani. Tamamen genetik yani. Ben bunu sonradan kötüleştirmedim. Sonradan böyle daha kötü olmadı. Hep böyleydi. Hep kılcal damarlarım vardı. Bunu kullanmaya başladığımdan beri bu görüntü birazcık hafifledi diyebilirim. Gerçekten yardımcı oldu. Lipozom teknolojisiyle üretilmiş çok beğendiğim bir ürün bu. Özellikle bu tarz bir probleminiz varsa amaca yönelik kullanabileceğiniz bir ürün. Tabii bunun içerisinde böyle ne bileyim anti-aging içerikleri yok, peptidler yok. O yüzden ben yine bir peptid serumu uygulayacağım şimdi. Bu zaten çok ince yapılı bir ürün. Yine cildimin üzerinde hiçbir katman yok şu anda. Ama çok güzel parlattı gördüğünüz gibi. Peptit serum olarak da sonunda sonunda Medik eight'i açtım arkadaşlar. Bunu yeni kullanmaya başladım. O yüzden bunu yorumlamayacağım. Bu drone teknolojisiyle üretilmiş bir ürün ve çok pahalı bir ürün. Ben bunu iki sene önce aldım, artık hani açmam gerekiyordu. O yüzden <laughs> açtım biraz da. yüzde otuz oranında peptit içeriyor diyor. Tabii komplekstir yani o peptitle beraber başka şeyler de vardır onun içinde. Şöyle bir içerik listesine bakacağım. Yoğun anti-aging bakım isteyen kişiler bakmalı bence buna, yani otuz yaş üstü bakabilir diyebilirim. Çünkü çok pahalı bir ürün. Özellikle hani Medik eight markasına çok meraklı kişiler de olduğunu biliyorum. O yüzden ben şimdi yorumlamayacağım. Bunu birazcık daha kullanmam lazım. Çünkü yeni kullanmaya başladım yani. Bir hafta olmuştur maksimum. Yoğun yapılı bir su bazlı serum. Mutlaka bir peptit serumu uygulamaya çalışıyorum. Çünkü bence özellikle belli bir yaştan sonra olmazsa olmaz içeriklerden bir tanesi bence. Bunun içerisinde bu arada argilerin de var. O yüzden hani çok düzenli kullanmaya uygun olmaz bence. Bunu kullanacağım. Bitirdikten sonra mesela argilerin içermeyen bir peptit serumuna geçmem lazım. Çünkü ödem yapabiliyor demişti <laughs> hatırlarsınız. Peptit yayını yapmıştık Hatice ile beraber. Orada bu bilgiyi veriyordu. Yapısını beğendim ama etki olarak konuşmak için çok erken. Bana özellikle böyle yüksek fiyatlı ürünleri soran kişiler de var. Ben seneler içerisinde hem uygun fiyatlı hem orta fiyatlı hem de yüksek fiyatlı bir sürü üründen bahsettim. Bu videoda daha çok pahalı ürünler olabilir ama bu hani şey demek değil. <laughs> Hani uygun fiyatlı ürünleri beğenmiyorum. E, artık onları kullanmıyorum demek değil. Mesela sabah rutinimde uygun fiyatlı bir C vitamini serumu var. İçeriğini beğenmem önemli. İçeriğini beğeniyorsam denemeye karar veriyorum ve emin olun çok fazla seçenek var elimde. Yani gerçekten bazen ürün seçmekte zorlanıyorum. Mesela bir ürün bitiyor, yerine ne yapsam diye.
Bayağı bir kafa patlatıyorum. Bunu mu alsam, şunu mu alsam, bunda bu iyi anlaşır mı falan diye. Bu arada ürünlerin hafifçe emilmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi böyle işte birkaç saniye, bir dakika aralıklarla uygulayabilirsiniz. Yani emilmesini beklemeniz yeterli. Göz kremi olarak da e, bu Caudalie'nin Premier Cru serisindeki göz kremini kullanacağım. Bu seriyi benim aklıma tabii ki markanın sahibi olan Madame Mathilde soktu. Ee, onunla beraber bir röportaj yapmıştık hatırlarsanız. O röportajda bu seriden bahsetmişti. Hatta serinin kremini de kullanacağız şimdi. Kremden bahsetmişti. Böyle işte yaşlanmanın sekiz farklı etkisine karşı geliştirilmiş patentli bir içerik içeriyor. Harvard Medical School'la beraber geliştirmişler bu patentli içeriği. Ve hatta beraber çalıştıkları bilim adamını da ben zaten YouTube'da takip ediyordum. Çok ismini görünce çok şaşırdım. Aynı kişi mi diye baktım, hatta aynı adam mı bu falan diye. Çünkü o da Harvard Medical School'da çalışıyor biliyorum. Ondan sonra dedim ki ya, tamam kesin denemem lazım. Çünkü adamın gerçekten inanılmaz videoları var YouTube'da. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Yaşlanma üzerine çok fazla videosu var. Beslenmeden de bahsediyor, cilt bakımından bahsediyor, resveratrol'dan, işte içeriklerden bahsediyor. Hatta bu kremlerin içerisinde kullanılan içeriklerden de bahsediyor bazı videolarında. Ve böyle hani özel bir içerik olduğu için içerisinde ben bir denemek istedim. Çünkü biliyorsunuz benim düşüncelerim, hani cilt bakımı kesinlikle pahalı olmak zorunda değil. Uygun fiyata da çok güzel ürünler var. Bazı pahalı ürünlerin içerisinde işte bu patentli içerikler var. Patentli içerikler Ar Ge sebebiyle çok pahalı oluyor. Ve belli bir yaştan sonra hani ben işte böyle özel ürünler kullanmak istiyorum. Patentli içerikli ürünler kullanmak istiyorum. Yaşlanma karşıtı diyen kişiler de var. Yani bana da çok fazla soru geliyor. Özellikle de otuz beş yaş üstü kişilerden çok fazla alıyorum bu soruyu. Ya onlara da hani kendi deneyimlediğim bir şeyleri anlatmak istiyorum. O yüzden bu seriyi ben e, denemek istedim açıkçası. Kremine geçelim şimdi. Premier Cru. The Rich Cream, e, bunu denemek istedim ben. Çünkü bunun yapısı daha yoğun ve şu anda daha kuruya dönük olduğu için cildim bununla daha iyi anlaşırım gibi geldi. Bir tane daha kremi var. O birazcık daha hafif yapıda buna göre ama ben bayağı beğendim. Yani bu Rich Cream olanı bayağı beğendim. Ee, bunun içinde de yani yok yok. Bu arada bu patentli içeriği anlatmadım ben tam olarak içerisinde neler var diye. Honokiol var, işte resveratrol var, viniferin var. Aslında markanın işte Vino Perfect ve Resveratrol Lift serilerini birleştirmişler gibi geldi. Bir de üzerine ekleme yapmışlar gibi geldi bana. Yani en premium serisi bu zaten. Şöyle hatta göstereyim. Ee, bunu bitirdikten sonra yerine yenisini koyabiliyorsunuz. Paketini atmıyorsunuz. Böyle bir de hani yeniden doldurulabilir bir paket yapmışlar. O da hoşuma gitti. E, paketini atmayacağım kesinlikle. Tekrar alacağım bir ürün. Şöyle biraz bolca tutacağım. Bu arada bu seriyi ben hatırlar mısınız bilmiyorum. Gerçi o video çok izlenmedi ama ünlülerin markalarını yorumladığım bir video vardı. İkincisinden bahsediyorum. O videoda ben en son Brad Pitt'in markasından bahsetmiştim. Brad Pitt'in markasından meraklı olan kişiler bu seriye baksın demiştim. Çünkü içerikleri aslında benziyor yani. Hani üzümden elde edilen içerikler var e, seride de. Bu da öyle. Bu da zaten premium bir seri. Brad Pitt'in markası çok çok daha pahalı bu arada. Onda da işte patentli içerikler vardı. Şöyle bir şey olmuştu.
E, Caudalie'nin sahibi Brad Pitt bu markayı paylaşınca nasıl yani direkt bizi taklit etmişsiniz falan diye Instagram'dan yakınmıştı. O bayağı enteresandı gerçekten. Düşünsenize Brad Pitt Caudalie'nin fikrini çalıyor. Yani birebir taklidi olmasa da çok esinlenmiş gözüküyor, kesinlikle onu söyleyebilirim. Çünkü üzüm bağlarında işte çıkan atıklardan elde ediliyor yine onların içerikleri de, yine bol antioksidan içerikli ürünler. E bunlar da öyle zaten. Bunlar da işte kendi bağlarındaki atıkları değerlendiriyorlar ve bunlardan da aktif içerikler çıkarılıyor falan. Fakat iki markanın da kendi patentli içerikleri var. Dolayısıyla yani e, tekrar söylüyorum, Brad Pitt'in o markası ilginizi çekiyorsa kesinlikle bu seriye bir şans verebilirsiniz. Çünkü çok başarılı bir seri. Bu üründe bu arada seramik de var. Yani bariyer destekleyici özelliği de var aynı zamanda. Hem böyle dolu dolu antioksidan içeriği var, hem de seramik bulunuyor. Özellikle otuz yaş, otuz beş yaş üstü hatta kesinlikle bakabilir bence. Ve böyle hani ben bunu e, retinal rutinleriyle beraber de kullanıyorum. Fakat bu seriden en sevdiğim ürün serum arkadaşlar. Serumu da ben retinalle beraber kullanıyorum. İkisinin beraber ciltteki etkisine bayılıyorum gerçekten. Bu arada retinal rutini de isterseniz yine çekerim. E, şu anda Siren markasının retinalini kullanıyorum. Onu da yorumlayın isterseniz. Son adımlara geçtik. E, kaşlarım için de şu ürünü kullanacağım. Soulfly markasının kaş kirpik serumunu. Bunu denemek istedim. Sadece kaşlarımı uyguluyorum. Bir, bir buçuk hafta olmuştur. Henüz bir etki görmedim. Düzenli kullanmaya devam edeceğim. Yani en az bir ay kullanmam lazım bence bunu. Ee, bir etki görebilmem için. Şurada bir sivilce çıkartıyorum. O yüzden bir de sivilce kurutucu bir ürün kullanacağım. Neutrogena markasının sivilce kurutucu ürünü. Hem salisilik asit var hem de E C P C bulunuyor. Çok işe yarayan bir ürün. Yani ben ne zaman böyle hani sivilcem çıkacak gibi hissetsem ve bundan sürsem, çok azıcık bir miktar sürüyorum bu arada. Anında kurutuyor ve böyle cildi kurutmadan kurutuyor. Gerçekten çok etkiliymiş yani. En azından hani benim nazik kurutma beklentimi karşıladı. Böyle çok yoğun kurutucu bir ürün değil. Fakat şunu eklemem lazım. Korkunç kokuyor bence. Ama etkisinden çok memnun kaldığım bir ürün oldu. Dudaklarımı da nemlendireyim. Umpa Bubi Bubi Lip Mask. Bundan çok bahsettim. Böyle siyah gözüktüğüne bakmayın. İçeriği bu kadar iyi olan başka bir dudak ürünü görmemişimdir herhalde. Laneige markasıyla da yarışıyor bence. Öyle söyleyeyim ve hani Laneige kadar pahalı değil. Bunun içerisinde peptid de var bu arada. Böyle arkadaşlar. Bu kadar çok adım yapmak bir marifet değil. Onu eklemek isterim. Bu sene otuz beş yaşına gireceğim. Eskiden daha böyle işte hassasiyet üzerine e, rutinler yaparken artık birazcık daha anti-aging e, odaklı rutinler yapmaya çalışıyorum. Yüksek oranlı retinole geçtiğimden beri cildim daha fazla kurumaya başladı. O yüzden retinol kullanmadığım günlerde de işte bu nem odaklı e, rutinler yapmaya çalışıyorum. Ama tamamen cildimi dinleyerek gitmeye çalışıyorum yani. Burada önemli olan gerçekten kendi cildinizi iyi anlamanız. Hatta şöyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Cilt sorunlarına göre hangi içerikleri seçebilirsiniz, hangi içeriklere yönelebilirsiniz, nasıl rutin oluşturabilirsiniz.
Böyle bir video yapacağım arkadaşlar ve çok detaylı bir video olacak, yani uzun ve detaylı bir video olacak. Bir sürü sorunuza cevap olur diye düşünüyorum. Çünkü cilt bakımı çok kişisel. Benim burada kullandığım bir ürün size iyi gelmeyebilir. Aynı cilt tipinde olsak bile siz anlaşamayabilirsiniz. Çünkü belki içeriğindeki bir şeyi cildiniz sevmiyor olabilir. Dolayısıyla her zaman söylüyorum, mümkünse tester, mini boy denemeye de e, özen gösterirseniz çok iyi olur bence. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bu arada benden beklediğiniz e, cilt bakım içeriklerini de aşağıya yazabilirsiniz. Onları da not alırım. Önümüzdeki dönemde bir sürü güzel cilt bakım içeriği planladım bu arada. Onlar da geliyor olacak yavaş yavaş. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.